Siyahların tam içindeyim, tam içindeyim. Gözlerime bak, gözlerime, gözlerime bak, gözlerime, gözlerime al ya.
Ah, iyi bak gözlerime, siyahların içinde yok olan özgürlüğe. Kimliğimi gösteriyor bakışlarım. Çocukluğuma karanlık yakışmadı. Ah, bir bedenim var ama hapis ettim onu. Tanrıma dua ettim, hayır olsun sonum. Cesaret edemedim tek başıma soyut. Cevaplar arıyordum niye diye sorup. Bütün insanlar diyor bana düşün ve yap. Ama okuduğum kitap yazar düşün ve yap. Kahkahalar yarım kaldı karanlıkta. Bir kadınım fakat insan değil asla. Sen nedir bilir misin hissedememek güneşi suratında. Rüzgar esiyor ama tüm hisler uzağımda. Yaşarken üzerimde siyah bir kefen ama toprağa girdiğimde ulaşır aydınlığa.
Siyahların tam içindeyim, tam içindeyim. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime, gözlerime al. Ya siyahların tam içindeyim, tam içindeyim. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime, gözlerime.
Ah, ölümü beklerken soldum, tüm renkler mi soldun? Göstermiş olduğum bu sessizlik korkunç bir çığlık sana. Haykırışlar boşluk, kapalı algılarını itik çocukluğum boş. Sürekli yokuş yolu koştu. Sonuç olur yok yaşamak, doğup solumak mı boşa, sonuçsuz mu son? Koşulsuz mu yol, onursuz mu oldum sorun bedenim mi yoksa sapık algınız mı sordum yoruldum.
Koştum baharları, içi karanlık olsa da bu yorgun kanatlarım yitik umutlar dermansız ömrümden çaldığın çocukluğumu ver bana, utanmadan yaşadığına otur şükretler bana. Ya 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 yine dert basar, ah ya hayat böyle olmasa.
Niye savaş ama niye dönüyorum en başa? Yaşamayı çok gördün kimliğimden korkmadan. Ah, artık sorgulama beni. Yargıların inancıma vuruyor kendimi. Cehennemin içindeyim, akıyor kendini gözlerimden. Uçuruma sürüklüyor beni korkularım. Ah, sonu bu mu söyle bu yaşamın? Ah, dediler sabır et yol uzanır.
Hey, sonsuzluğa doğru yol uzanır bak, yol uzanır ya ya ya. Siyahların tam içindeyim, tam içindeyim. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime, gözlerime ah.